Kimse yoğurdum ekşi demiyor. Herkes kendi malını methediyor. İyi kuşu bulacaksın, ya dostlukla bulacaksın. Mesela ben ben bu kuşları para verip almadım mesela. Dostlukla aldım şeyden, arkadaşlarımdan Ankara'da. Para verip de alabilirsin ama bunun doğrusu uçurup gözünle görüp alma şeyin olacak. Yani ben bakıyorum bazen canım sıkılıyor, YouTube'dan izliyorum işte mezatlar izliyorum. Ya adam diyor ki kırk metre oynar diyor benim. Tamam mı? Kuşum otuz tane yapar. sekiz dokuz tane döner. Ondan sonra buraya geliyor. Benden şu kuşu ver bu. Kardeşim benim kuşum o kadar oynamaz diyor. Mezata sen e, satılsın diye verdiğin kuş otuz tane yapıyor. yirmi, on takla dönüyor. kırk metre fışkırıyor. Ben de benim kuşum o kadar oynamaz diyorum. Benden niye kuş istiyorsun sen? Yani şimdi oradaki vatandaş da onu alıyor. Büyük bir beklenti içine giriyor. Tamam mı? Veriyor dört beş bin lira. Aslında onu mezata veren e, insan da kendini bilmeden ateşe atıyor. Niye ateşe atıyor? Hani bir, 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 bir cüzi bir rakama veriyor mezatçıya, tamam mı? Canlı satıcıya. Canlı onu alıyor, pulluyor. Dörde beşe satıyor. Alan adam istediği <laughs> performansı almayınca vay diyor. E, gördün mü diyor kuşu bak diyor. Bu diyor bu kadar para verdik diyor etmez. Halbuki parayı oradaki arkadaş alıyor yani. Buraya verdiği bir şey <laughs> yok onun. Evet. Ee, onun için iyi kuşu bulmak için öyle oradan buradan değil, gidip gözüyle görecek, havada alacak veyahut da dostundan alıp kendi uçurup sonlandıracak. Ee, en iyi o şekilde bulunur yani. Yoksa e, hiç bu kadar kuş besleniyor. Şimdi burada var iki yüze yakın kuş. Hepsi mi iyi kardeşim bunun yani? Yani bunun içinde o diyorum olumsuzluklar yaşanıyor, istediğin gibi şey olmuyor. E, bu kuşların içinde e, çok üst düzeyler de çıkıyor. Normal kuş da çıkıyor. Ya bende de çıkıyor mesela, takladan çıkamayan oluyor, çok ağır zer geçiriyor, sökülmeyen oluyor. Ya bunların iyisini bulup ayıklayacaksın, gözünle göreceksin.